Değerli Enterprise Next izleyicileri, bugün çok değerli ve çok e, sektörümüzün önemli isimlerinden bir konuğum var. Sadi Abalı bizlerle olacak. Premier D C Veri Merkezi'nin yönetim kurulu danışmanı olarak başladı. Sadi Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ederim sevgili Fatih.
E, öncelikle hayırlı olsun Premier D C Veri Merkezi. Hemen veri merkezi hakkında birazcık bilgi alalım ve sonrasında salgın dönemini konuşalım isterim. Top sizde.
Çok teşekkür ederim. Premier D C Veri Merkezi İstanbul'da şehir içinde yer alan bir veri merkezi ve iki bin iki yüz metrekarelik bir alanda kurulu.
Hı hı.
Ee, şu ana kadar gördüğüm kadarıyla e, işletmelerin I T'lerini, e, bilgi teknolojisi altyapılarını veri merkezine taşıması için gereken hizmetlerin birçoğunu e, sağlamışlar. Bunu e, vermeye başlamışlar. E, ben de bunların arttırılması ve otomasyona e, tabi olarak e, sunulması konusunda e, çalışmaları hızlandırmayı planlıyorum diyebilirim başlangıç için.
Hı hı. E, peki çok hızlıca hemen salgın dönemine geçelim istiyorum. E, tüm dünya, dahil Türkiye'de hazırlıksız yakalandığımız bir süreç başladı geçen senenin Mart ayında. E, nasıl geçti Premier D C Veri Merkezi için bu salgın dönemi ya da İngilizcesiyle pandemi dönemi?
Evet, pandemi e, döneminde e, tabii ki e, şöyle bir şey oldu. Herkes hazırlıksızdı, müşterilerimiz de hazırlıksızdı. Bizde e, işlerin birçoğu otomasyon e, üzerinden yürümesine rağmen yine de büyük bir operasyon e, var. Büyük bir veri merkeziyiz. Dolayısıyla çok sayıda da çalışanımız var. E, bu çalışanların e, riske atılmaması açısından ve aynı zamanda da operasyonun riske atılmaması açısından e, dönüşümlü olarak getirilmesi gerekiyordu. Çağrı merkezi gibi e, hizmetlerde, fonksiyonlarda da baktığımızda evden rahatlıkla yürütülebiliyor çünkü sanal e, çağrı merkezi kullanıyoruz ve e, müşteri verilerini tuttuğumuz uygulamalar da bunlarla entegre, rahatlıkla evden yürütülebiliyordu. Yani evden yürütülebilen operasyonları evden yürüttük. Evden yürütülemeyen operasyonları da personeli dönüşümlü olarak şirkete getirerek hepsini birden kaybetmeyelim herhangi bir şey olursa diye e, riski yöneterek e, ofise getirdik. Çok şükür e, büyük bir problem olmadı. Hiçbir problem olmadı hatta ne müşterilerimizde ne de bizde. İyi geçirdik diyebiliriz. Ama biz e, bu dönemi aynı zamanda büyük bir e, çalışmayla, büyük bir e, hazırlıkla da geçirdik. E, otomasyon oranımızı arttırdık. Müşteri e, yönetim sistemleri, billing e, gibi, e, envanter e, sistemleri gibi e, ve e, muhasebe sistemleri gibi sistemleri hepsini birbirine entegre ettik ve yeni e, bazı ürünler de e, çıkardık. Bunlardan en önemlisi, eğer izin verirsen, e, OpenStack platformu üzerinden e, sunduğumuz sanal e, Bulut hizmetleri diyelim. E, bu OpenStack e, duyan vardır, duymayan vardır. E, aşağı yukarı sekiz on senelik geçmişi olan, belki biraz daha iki bin onlu yıllara dayanan geçmişi olan bir e, sanallaştırma yönetim platformu. E, K V M de sanallaştırma platformu. Bu ikisinin birleşimiyle oluşan platform rekabetçi, esnek, e, bir takım böyle e, object storage özelliği, multi-region özelliği gibi özelliklerle e, ve esnekliği, ken, e, gerçek anlamda kullandığın kadar öde gibi özelliklerle e, şirketler tarafından çok, e, işletmeler tarafından çok e, tercih edilme, edilen bir platform haline geldi. Öncele, önceleri biraz böyle e, düşük maliyetli hizmetlerin gerektiği yerlerde kullanılıyordu. Çok kritik olmayan. Fakat son üç dört yıldaki gelişmelerle safe choice, yani güvenli tercih olarak değerlendirilen bazı platformların önüne geçti bazı açılardan ve e, geleceğin e, sanallaştırma yönetim platformu olarak görülmeye başlandı. Biz de bu hizmeti başlattık. Hatta bunun üzerine yakın bir zamanda e, Kubernetes, Docker Swarm gibi Container as a Service e, hizmetlerini de e, koyacağız. Bu da işletmelerin dijitalleşme çabalarını, e, çevikliğini arttıracak, hızlandıracak olan bir e, hizmet olarak e, kazanımımız oldu bu dönemde.
Harika. Peki e, salgın döneminin artık yavaş yavaş inşallah sonuna gelmişiz diyelim. Aşılanmalara başladık. Başlandı ya da dünya çapında. İnşallah bize de sirayet edecek. Neler planlıyorsunuz e, bu pandemi ya da salgının sonrasında Premier D C Veri Merkezi olarak?
Evet, e, hep konuştuğumuz gibi e, dünya ve Türkiye e, hazırlıksız yakalandı e, bu salgına. E, öncelikle e, tabii ki şunu söylemek lazım ki bazı e, işletmelerde hazırdı. E, veri merkezinden yararlanan, e, uç noktalardaki e, kullanıcıların e, performansına önem veren, zaten esnek ofis e, kavramına alışkın olan işletmeler çok zorlanmadı. Ama bir kısmı da kendi şirketlerinin içerisinde olan sistem odalarına erişmekte zorlandı. Hatta oralara, bazı yerlere personel e, giremedi, çıkamadı. Bu tür e, sorunlar da oldu. E, tabii ki bu tür şirketler e, operasyonlarında sorun, sorunlar yaşadı. Şimdi biz bu dönemde e, işletmelerin, pandemiden sonraki dönemde işletmelerin neden e, veri merkezlerini tercih etmeleri gerektiğini ve her şeye, her yerden, her zaman, ihtiyaç olan her zaman erişebilmenin ne kadar önemli olduğunu ve veri merkezlerini kullandıklarında bunu nasıl daha kolay sağlayabileceklerini, aynı zamanda da güvenlik gibi konularda da veri merkezlerini kullandıklarında e, avantaj sağlayacak, onları öne çıkaracak, e, rahatlatacak bazı çözümlere ne kadar kolay erişebileceklerini E, anlatacağız. Gerekirse tek tek kapılarını çalıp e, bunu anlatacağız. Ve e, bu anlamda da e, yeni bazı hizmetleri ortaya koymak için e, çabalarımızı sürdüreceğiz. E, güzel, geniş kapsamlı bir yol haritamız var şu anda. iki bin yirmi bir içerisinde bir takım e, yeni e, hizmetleri de e, duyuracağız.
Harika. Peki e, Sadi Bey, sizin gibi bir tecrübeyi yakalamışken sormak da istiyorum. Biraz veri merkezi sektörünü de konuşalım istiyorum. Yani sizleri e, Premier D C veri merkezini konuştuk belki ama Türkiye'nin veri merkezi, cazibe merkezi konusunda ve cazibe merkezi olması konusunda çalışmaları, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnsanlara anlatmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Türkiye veri merkezi olarak, kapasite olarak yeterli bir ülke konumunda.
Şimdi kapasite olarak İstanbul yeterli, hatta fazlası var. Ama İstanbul dışına çıktığınızda ki orada da çok ihtiyaç yok. Neden? İş sürekliliği, felaket yönetimi açısından İstanbul dışında da üst düzey veri merkezlerine ihtiyaç var. Ankara'da ve İzmir'de birkaç veri merkezi ki e, toplamı iki üç bin metrekareyi geçmez e, tahmin ediyorum. E, bunların dışında e, pek üst düzey, e, iyi e, seviyede e, veri merkezi maalesef yok. Bu da e, felaket yönetim merkezlerinin İstanbul dışında gerçekleştirilmesinde büyük bir sıkıntı yaratıyor. Bunun yanında İstanbul'a baktığımızda da e, İstanbul'daki veri merkezleri yüzde elli bile dolu değil. Yani toplamda e, kırk kırk beş bin metrekarelik bir veri merkezi alanı olduğunu söyleyebiliriz. Telkoder'in iki bin on beşte hazırladığı e, bir rapor var. Orada on iki bin metrekare e, olarak belirtilmişti. O yıldan bu yıla yapılan e, yeni veri merkezlerini üst üste koyduğumuzda kırk kırk beş bin metrekareye ulaşıyoruz ki ve bunun yani yüzde sekseni doksanı İstanbul'da ve dolu değil. E, yani İstanbul'a biraz fazla yüklenilmiş durumda. E, bu cazibe merkezleri e, kapsamında da e, beş bin metrekarelik bir alt sınır var biliyorsunuz. E, bir takım şeylerin dışında yirmi dört ille sınırlanmış durumda. E, bu e, büyük bir engel teşkil ediyor yatırımlar açısından. E, yani aslında şu anda baktığımızda metrekare olarak bakarsak dört beş sene İstanbul'da kesinlikle yeni bir veri merkezine e, yatırımına ihtiyaç olmadığını söyleyebiliriz. Fakat bu e, beş G ile gelen kenar bilişim şeyi, e, veri merkezlerine ihtiyaç ki İstanbul'da e, belki on on beş tane böyle elli kabinlik, altmış kabinlik, yüz kabinlik veri merkezlerine ihtiyaç olacağını öngörüyorum ben burada.
E, bu da pek düşünülmüyor, bu da göz ardı ediliyor gibi gözüküyor. İstanbul'da, büyük illerde bu tür yatırımlara ihtiyaç olacak ama bunun dışındaki yatırımların kesinlikle Anadolu'ya kaydırılması lazım. Fakat yirmi dört il ve bunlar da çok az gelişmiş iller olduğunu düşünürsek bu da bir sıkıntı yaratıyor. Yani bir Eskişehir yok bunların içerisinde e, ki çok değerli bir üniversite var orada. E, insan kaynakları açısından da e, personel açısı, bulma açısından da sıkıntı yaratmayacak olan bir il. Mesela bu tür iller yok. Anadolu'da e, yani bütün iller, İstanbul dışında bütün iller gibi filan bir e, kriter getirselerdi çok daha iyi olurdu yatırımlar açısından diye düşünüyorum. Bir de beş bin metrekare ve bu yirmi dört il dediğimizde beş bin metrekare gerçekten çok büyük bir kapasite. Yani bir Van'da, bir Diyarbakır'da, listede herhalde bu iller vardı. Bitlis, Bingöl gibi illerde. Bunlar da çok büyük kapasiteler.
Kesinlikle. Peki e, aslında biraz da sektöre baktığımız zaman görüyoruz ki yurt dışında yabancı şirketlerin yatırımları yani Türkiye'ye beklerken biz bir anda Bulgaristan gibi daha çevre ülkelere kaymaya başladı veri merkezi tarafında özellikle. Türkiye'nin cazibe merkezi tarafını onu tekrar soracağım size ama hani maliyetlerimiz Avrupa ülkelerine göre, Avrupa Birliği ülkelerine göre hem kira anlamında hem insan kaynağı anlamında daha e, aşağılarda. Niye Türkiye'yi biz cazibe merkezi haline getiremiyoruz? Niye çok uluslu şirketler Türkiye'ye veri merkezlerini kurmuyorlar? Veya biz içerik üreticiler niye yurt dışında hala içeriklerimizi barındırıyoruz? Bunları nasıl çözeceğiz Sadi Bey?
Şimdi içerik üreticilerin yurt dışını e, seçme konusunda seninle tabii ki ayrıca bir konuşmamız <laughs> lazım. Bunu niye böyle yaptığınızı. E, tabii şöyle bir şey var. Yani e, içeriğin yurt dışındaki e, servis sağlayıcılardan sunuluyor olması aslında e, Türkiye yerel şirketlerin ve hatta Türkiye'de bulunan yabancı şirketlerin de böyle yapıyor ve uygulamalarını yurt dışında barındırıyor anla, olduğu anlamına gelmiyor. Böyle bir algıyı önlememiz lazım. Fakat dediğin doğru, içerik konusunda e, özellikle içerik üreticisi yani web hosting alanında bir yurt dışına yönelim e, söz konusu olabilir. Ağırlık orada olabilir. E, şu anda yerli şirketler ağırlıklı olarak e, Türkiye'deki şirketleri tercih ediyor. Bunun da sebebi K V K K ve e, bir takım sektörlere e, gelen e, yurt dışında e, uygulamaların çalışmaması, çalışmasının e, kısıtlandığı bir takım e, kurallar, kanunlar diyebiliriz. Ama bunun arkasına sığınmamak lazım. Bunlar e, zaman içerisinde e, değişebilir. K V K K e, daha kolaylaştırabilir yurt dışında e, barındırılmasını uygulamaların ve verilerin. Şu anda e, her bir e, müşteriden e, rıza almak gerekiyor. Rıza metnini imzalatmak gerekiyor ama sadece bir tıklamayla geçilecek bir aydınlatma metniyle kullanılabilir hale gelebilir Avrupa ve Amerika'da barındırılan uygulamalar. O zaman e, büyük bir sıkıntıyla karşı karşıya kalır. Şimdi bizim e, maliyetlerimiz şöyle, aslında maliyetlerimiz çok yüksek değil belki e, birkaç kalem dışında baktığımızda. İnsan gücü e, çok şey değil, yüksek değil, pahalı değil e, Avrupa ile kıyaslandığında. E, kira e, İstanbul'da belli noktaların dışına çıktığınızda e, uygun e, denebilir. Fakat e, ölçek sorunu var Türkiye'de. En büyük problem bence ölçek. Enerji e, pahalı ve e, internet, telekomünikasyon kaynaklarına erişim pahalı. Şimdi internet değişim noktalarının yaygınlaştırılması ve aslında büyük operatörler arasında ve büyük veri merkezleri arasında ücretsiz olarak e, bu internet değişim noktalarına bağlanmak e, zorunlu olmalı. Bunu e, bir şekilde e, yapmıyoruz veya yapmıyorlar diyeyim, yani bunu zorunlu hale getirmiyorlar. Bu da e, sektörün gelişmesinde önemli bir engel olarak karşımıza çıkıyor. Bunun e, karşılığında Bulgaristan ne yapıyor? Senin telaffuz ettiğin Fatih. E, Bulgaristan e, çok büyük teşvikler veriyor. Yani e, gelir vergisinden muafiyete kadar, enerjinin ucuz sağlanmasına kadar birçok alanda. Telkoder e, biliyorsun e, önemli bir dernek ve bu konuda güzel çalışmalar yapmışlardı. E, Halil Nadir Temerci sevgili başkanımız ve e, İlyas Turgut'un e, bunlarda çok büyük emeği var. Ve e, geçen sene rahmetli oldu Yusuf Ata Arıak, çok büyük e, emekleri var sektörde. Onu da anmadan geçmeyelim. E, hem bu iki bin on beş yılındaki çalışma yapıldı. Veri merkezlerinin gelişmesi için e, öneriler getirildi orada. E, hem de e, bu sene e, iki bin on yedide zannediyorum güncellendi o çalışma ve bu sene tekrar e, neler yapılması gerektiğine dair öneriler listesi e, yayınlandı. Bu söylediklerimin hepsi ve daha fazlası orada var. İlgilenenler Telkoder e, sitesinden bu dokümana erişebilirler. Gayet güzel, gayet e, yapıcı öneriler var. Bunları e, umuyorum ki e, devlet büyüklerimiz dikkate alırlar ve zaman içerisinde uygularlar. Bunu yapmadığımız takdirde e, pazar da büyüyor bir yandan. E, bu global devler e, artık Türkiye'de de veri merkezlerine kendileri gelecekler veya veri merkezleri kuracaklar. Yani herhangi bir veri merkezinde belli bir alanı kiralama yoluyla da gelebilirler. E, Türkiye'de barındırmaya başladıkları takdirde uygulamalarını e, şu andaki bazı dezavantajları da ortadan kalkmış olacak. Yani çok büyük bir gecikmeyle Avrupa ve Amerika'ya erişiyor olmamız, e, siber riskler açısından bir takım e, risklerin ortaya çıkması yurt dışında e, Barındırılan uygulama ve veriler açısından. E, K V K K gibi uygulamalarda mesela e, G D P R, yani Global Data e, Protection Rights gibi kanunlar, kurallar e, diyelim zincirine e, biraz daha yaklaşıp e, bir e, aydınlatma metninin tıklanmasıyla artık oralardaki uygulamalara e, erişmeyi de şey yaparsa, e, uygun hale getirirse e, birçok e, Türkiye ve Avrupa, Amerika arasında e, yük dengeleme, e, yükün fazla olduğu e, durumda Avrupa'ya, Amerika'ya extend etme gibi özelliklerini de göz önünde bulundurursak e, karşımıza çok ciddi bir sorun olarak ortaya çıkar. Veri merkezi e, işletmecileri, sahipleri için bunu söylüyorum.
Peki, aslında çok daha konuşacak şey var ama öncelikle ben hayırlı olsun diyorum ve yayına katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben girip girip dönüyorum uzatmayayım diye.
Evet, iyi yapıyorsunuz. Çok sağ olun. İnşallah e, sonraki dönemde sağlıklı ortamlarda yine eskisi gibi karşılıklı çay kahve çay sohbet etme şansımız olur Sadi Bey. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Çok teşekkür ediyorum, sevgiler.
E, değerli izleyicilerimiz, Enterprise Next röportajlarında bugün konuğumuz sektörün deneyimli isimlerinden Sadi Abalı'ydı. Kendisiyle veri merkezlerinin ve Türkiye'nin cazibe merkezi olması konularını, başlıklarını konuştuk. Enterprise Next röportajlarımız devam edecek.